Için son derece değerlidir. Tekrar e, hoş geldiniz. E, teşekkür ederiz Sayın Genel Başkanlar.
Teşekkürler. Ee, Sayın Başkan'a ve siz değerli basın mensuplarına teşekkür ediyoruz. Evet, bugün siyasi partileri ziyaret e, programımızın son aşamasına geldik. Sabah Deva Partisi'ndeydik. Bugün e, öğleden sonra da Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Sayın Kılıçdaroğlu ve heyetiyle bir araya geldik. E, elbette ki Türkiye'nin temel sorunları konusunda her parti kendi görüşünü e, sunar ve biz de bugün bunu yaptık. E, temel konular bellidir. Türkiye'nin acil e, çözülmesi gereken konuları e, bellidir. E, muhalefet partileri olarak bunun sorumluluğunu taşıyarak aslında bu konuları nasıl çözebiliriz e, ve Türkiye'nin bir e, geçiş sürecinde yapması gerekenleri e, konuştuk kon-, e, ve bu konuda görüş alışverişinde bulunduk. Temel meseleler elbette ki e, bir kriz süreci yaşıyoruz. Sadece ekonomik kriz değil, bugün Türkiye'de çoklu krizleri yaşıyoruz. Her alanda bir krizin olduğu bir Türkiye ile karşı karşıyayız. Ekonomik kriz, sosyal kriz, siyasal krizler başta olmak üzere e, adalet konusunda da, hukuk konusunda da büyük bir kriz yaşandığını özellikle belirtmek isterim. Çünkü bugün aynı zamanda Roboski katliamının onuncu yıl dönümü e, ve hepimiz çok yakından takip ediyoruz. E, Roboski katliamının failleri, gerçek failleri henüz ortaya çıkmadı ve yargılanmadı. Yine Emine Şenyaşar'ın bir adalet arayışı var. Aylardır e, bu arayış devam ediyor ve sürüyor. Dolayısıyla bütün bu meseleleri elbette ki çözmek üzere Türkiye'nin yeni bir anlayışa ve yeni bir yönetime ihtiyacı var. Bu da tabii ki bir erken seçim kararıyla mutlaka e, Türkiye'nin gündemine gelecektir ve erken seçim kararıyla birlikte de Türkiye yeni bir yönetimi, yeni bir anlayışı mutlaka görecektir. E, bu konuda biz görüşlerimizi e, Sayın Genel Başkan'a ifade ettik. E, diğer partilerle yaptığımız görüşmelerde de ifade etmiştik. Bir ortak önergeyle, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne vereceğimiz bir ortak önergeyle bir erken seçim isteme talebini gündeme getirme teklifimizi de sunduk bugün Sayın Genel Başkan'a. E, kendi aralarında istişare edecekler tabii ki milletvekilleriyle birlikte ve bize en kısa zamanda bu konuyla ilgili görüşlerini e, bildirecekler. Ben bir kez daha e, Sayın Genel Başkan'a ve heyetine bizleri kabul ettikleri için ve önemli görüşleri bizlerle paylaştıkları için çok teşekkür ediyorum. E, bu ziyaretlerimiz önümüzdeki günlerde e, mutlaka devam edecektir. E, ben e, teşekkür etmek isterim. Sağ olun.
Evet, değerli basın mensupları, e, öncelikle e, C H P Genel Başkanı Sayın Kılıçdaroğlu'nun görüşme talebimizi kabul etmesi ve burada bir araya gelmemizi sağlaması dolayısıyla kendisine ve partisine teşekkürlerimizi ben de iletmek istiyorum. E, Türkiye'nin çoklu kriz sürecinde olduğu e, konusunda hemfikiriz. E, bu krizlerden çıkış yollarını e, en geniş istişare, diyalog ve tartışma yoluyla bulabiliriz. E, eğer Türkiye'de demokrasi her alanda yok ediliyorsa bizim toplumsal zeminde ve muhalefet partileri arasında bunu canlandıracak yolları bulmamız gibi bir görevimiz de var. Yani biz ülkeye demokrasiyi getirmeyi vaat ediyorsak bunu öncelikle kendi ilişkilerimizde topluma göstermemiz gerekiyor. Öte yandan bu çoklu krizler bir yönetim krizidir ama aynı zamanda bir yönetim sistemi krizidir. Ee, yönetim sistemi ve yönetim krizini birlikte aşmak gerekiyor. Bu yönetimin gitmesi aynı zamanda yönetim sisteminin değişmesinin de başlangıcı olacaktır. Bu, bu konuda da görüşlerimizi ilettik. Erken seçim talebimizin temelinde de bu yatıyor. Ancak sadece seçim meselesine odaklanmak da sorunları çözmez. Bugün e, halkın yaşadığı çok ağır sorunlar var. E, yoksulluk, açlık, adaletsizlik ve başka alanlarda çok büyük haksızlıklar söz konusu. Bunlar da bizim halkı korumak için ortak davranma yükümlülüğümüzü yeniden gündeme getiriyor. Yani seçimlere kadar da yapmamız gereken pek çok iş var. Seçim esaslı, özellikle seçim güvenliği konusunu bugünden ortak çalışmalarla işleme gibi bir e, görevle karşı karşıyayız. Ayrıca iktidarın e, toplumu kutuplaştırma, gerginleştirme ve düşmanlaştırma politikaları e, kendisini korumanın, sürdü, varlığını sürdürmenin en temel stratejisidir. İktidar ayrıştırarak, düşmanlaştırarak, kutuplaştırarak varlığını sürdürmek istiyor. Buna karşı da bizim yapmamız gereken tam tersidir. Yani diyalogla, müzakereyle, istişareyle toplumsal barışı kurabileceğimizi topluma göstermemiz gerekiyor. Bize göre muhalefetin tüm partilerinin ve tüm güçlerinin topluma verebilecekleri en büyük vaat, toplumu heyecanlandırabilecek en büyük söz, toplumsal barışı birlikte kuracağımız sözdür. Farklılıklarımızı koruyoruz, elbette koruyacağız, demokrasinin bir gereğidir. Ama biz toplumsal barışı sağlama konusunda ortak iradeye sahibiz mesajını verebildiğimiz ölçüde e, elbette toplumdan da büyük bir karşılık alacağımızı biliyoruz. Böyle, böyle olursa, bunu başarabilirsek hem bu yönetimin gitmesini, değişmesini sağlarız seçim yoluyla, hem de geleceği demokratik esaslar üzerinde barış içinde kurma imkanlarını büyütürüz. Dolayısıyla bu nedenle bu görüşmelerin önemi büyüktür. Ee, heyetler arası görüşmeler olarak devam edecektir. İhtiyaç duyulduğunda e, başkanlar, eş başkanlar olarak bizler ve başkanlar düzeyinde de bu görüşmeleri sürdürme isteğimizi burada bir kez daha dile getirdik. Türkiye'nin e, sorunlarına birlikte çözüm aramamız lazım. Yani hep birlikte Türkiye'ye kazandırmamız, bu topluma hep birlikte kazandırmamız gibi bir sorumluluk var üzerimizde. Biz H D P olarak bu sorumluluğun bilinciyle e, bu görüşmeleri başlattık ve devam ettirme kararındayız. Teşekkürler.
Teşekkürler. Teşekkürler. E, ortak soru almama kararımız var. Evet. E, bunu da değerli basın mensuplarına iletmiş olalım. Buyurun efendim.